Perde Arkası. Hazırlayan ve sunan Kürşat Berkkan, Koray Kamacı.
Kıymetli dostlar, Seyir FM'e hoş geldiniz. Ben Kürşat Berkkan ve Koray Kamacı ile birlikte hazırlayıp sunduğumuz Perde Arkası programına başlamış bulunuyoruz. Biliyorsunuz ki coğrafyamızda küresel baronların filleri tepişmeye devam ediyor. Müslüman kardeşlerimiz katledilmeye devam ediyor. Küresel baronlar şimdi ise yeni bir oyun kurguluyor. Üçüncü Dünya Savaşı için zemin hazırlıyorlar, tuzak kuruyorlar.
Ancak kardeşlerim, ve Allahu hayru el makirine. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ayeti gereğince biz inandık, iman ettik. Onların tuzaklarını başlarına geçireceğimiz günler de gelecektir inşallah. Bakın, bakın kardeşlerim, 24 milyon karelik bir bölgede Arnavut kökenli vatandaşlar üzerine oyunlar oynadılar. Ve Arnavutlara Büyük Arnavutluk Devleti'ni vaat ettiler. Osmanlı'da huzur içinde yaşayan Arnavutlar bu küresel baronların oyunlarıyla tam 6 ayrı devlete bölündüler. Yine Büyük Sırbistan, Büyük Sırbistan diye kandırarak Sırpları bölük pörçük ettiler. Ve birçok milletin huzur içinde yaşadığı Osmanlı topraklarında Arapları da rahat bırakmadılar. Neden Osmanlı'nın Türklerin boyunduruğunda yaşıyorsunuz dediler ve Osmanlı'ya karşı Arapları da kışkırttılar. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Araplar tam 14 ayrı ülkeye bölündü. Yetmedi, üzerine bir de Siyonist İsrail kuruldu. Peki, şimdi sıra neye geldi? Şimdi Büyük Kürdistan diyorlar. İşte azdırdıkları Barzani bağımsızlık referandumu yapıyor.